Yavaş kazançlar size göre değil ama yine de paranızın hızla çoğalmasını mı istiyorsunuz? O zaman şimdi beni iyi dinleyin. Bakın ben yatırımımı altı ayda nasıl ikiye katladım. Peki bu işin sırrı ne mi? Dolar maliyet ortalaması diye bir taktik. Yani bütün paranızı tek seferde yatırmak yerine azar azar zamana yayarak yatırıyorsunuz. Ben her ay hep aynı miktarda parayı gidip farklı farklı şeylere yatırdım. Bu sayede fiyatlar düştüğünde daha çok, yükseldiğinde ise daha az almış oldum. Tıpkı mağazalarda indirimleri bekleyip ucuza alışveriş yapmak gibi. Ama durun, dahası var. Ayrıca yatırımlarımdan gelen temettüleri, yani o minik kar paylarını da alıp tekrar yatırıma ekledim. Kulağa biraz karışık ya da havalı gelebilir değil mi? Ama aslında çok basit. Yatırımlarınızdan kazandığınız parayı alıp onunla daha da fazla yatırım yapıyorsunuz. İşte buna paranın katlanarak büyümesi denir. Adeta sihir gibi bir şey. Unutmayın, bu işte sabır altın kural. Piyasalar bir iner bir çıkar, bu normal. Ama uzun zaman sonra bakınca genelde hep yukarı doğru gitmiş olurlar. O yüzden pes etmeyin, sabredin ve paranızın yavaş yavaş büyümesini keyifle izleyin. Basitmiş, değil mi? Şimdi sıra sizde. Haydi bakalım, o on bin liranızı siz de ikiye katlayın. Bol kazançlar.